Sinemadan müziğe geçiyoruz. Fado'nun güzel yıldızı ANA Moura son albümü Desfado'nun Avrupa turnesi kapsamında İstanbul'daydı.
Ele trabalha pelo dia fora. Corre tão veloz o tempo e chega apressada a hora. Ele suspira solento, oh meu amor.
Fado'nun güzel yıldızı ANA Moura son albümü Desfado'nun Avrupa turnesi kapsamında 5 Mart'ta Cemal Reşit Rey'de konser verdi.
My parents, they were both very important in the beginning of my career because
Kariyerime başlamamda ailemin büyük önemi var. Onlar müzisyen olmasa da müzikle iç içe insanlar.
they both used to sing before they married, but professional, they never followed this profession.
Ben de kendi müzisyen yönlerini buldular. 4 yaşında şarkı söylemeye başladım.
So musical has a profession.
Ailem beni arkadaş toplantılarına götürür şarkı söyletirdi.
So my album Desfado, it's a
Son albümde caz ve fadoyu bir araya getirdik.
mix between fado, traditional fado, between jazz and also folk music traditional from the north of Portugal, and we blend it all together.
Albümde farklı 3 tür var. Caz var, Portekiz'in kuzeyinden geleneksel ezgiler var.
So,
Canto fado pela noite dentro.
oh, it's a beautiful city. Now when I finish the interviews, I'm going to the Grand Bazaar, and all these flavors and the colors of this, it's very, very beautiful, and the smells of these markets are really, really beautiful.
Röportaj sonrası zaten kapalı çarşıya gideceğim. Oradaki tatları, kokuları, ışığı unutamıyorum. İstanbul'un ışığı şehre gizem veren bir şey. Aynı duyguyu, aynı ışığı Lizbon'da da görebiliyorum.
I think it's very.
Dou-te o meu amor, se me souberes pedir. Dou-te, não me venhas com tu.